Ünlü oyuncu Aslı Enver ikinci kez anne oluyor. Aslı Enver güzel haberi aile arasında paylaştığı söylenen bilgiyle kimsenin bilmediği öğrenildi. Bebeğinin cinsiyetinin ise erkek olduğu iddia ediliyor. Bir dönem ünlü şarkıcı Murat Boz'la aşk yaşayan ve sonrasında ayrılan Aslı Enver'in bu süreçte kimseyle görüşmediği ve hamile kaldığı öğrenildi. Hatta Aslı Enver'in Berkin Gökbudak'la evlenip hamile kaldıktan sonra da setlere bir süre ara vermiş ve başladığı projede yarıda bırakmıştı. Ünlü oyuncunun ikinci bebeğine hamile kaldığı öğrenildi. Hatta ünlü oyuncunun kızı Ela'yı paylaştığı videoda bile kendini göstermediği görüldü. En son 5 gün önce paylaşım yapan ünlü oyuncu Aslı Enver'in eşi Berkin Gökbudak'a nice senelerimiz olsun dediği fotoğraflarda bile göbeğini sakladığı ortaya çıktı. Güzel oyuncu Aslı Enver 1 yaşına giren kızı Ela ile ilgili de paylaşımda bulunmaya devam ediyor. Ünlü oyuncu kızını yemek yerken hallerini yayınladı. Aslı Enver ve Berkin Gökbudak çifti geçtiğimiz aylarda büyük bir heyecanla bekledikleri kızları Ela'ya kavuşmuştu. Ekranlardan uzak kalarak kızı Ela'yı büyüten ünlü oyuncunun kızı Ela'yı geçtiğimiz günlerde 1 yaşına bastı. Her fırsatta kızı Ela ile ilgili paylaşımlarda bulunan güzel oyuncu bu defa oyun oynarken hallerini paylaştı. İşte yüzleri gülümseten o anlar. Ancak ünlü oyuncu kendi karnını çekmedi ve hamile olduğu da iddialar arasında. Kızı Ela'nın her anını sosyal medyadan paylaşan ünlü oyuncu son paylaşımıyla çok beğenildi. Enver kızı Ela ile paylaşımına yol harika geçer notunu düştü. 40 yaşındaki oyuncu son olarak sosyal medya hesabından kızı Ela'nın ilk adımlarını yayınladı. Enver o paylaşımına yürümekte uçmak gibi bir şey, çocuk duygusal olarak dengesiz minicik bir diktatör, sizi tam anlamıyla deli etmek için ne kadar ileri gidebileceğini bilen ve sonra sizi sevgi dolu bir kucak canavarına dönüştüren biri ifadelerini kullanmıştı. Ünlü oyuncunun ikinci bebeğine hamile olduğu iddia edildi. Ünlü oyuncunun aile arasında bilindiği iddia edilen konuda Aslı Enver'in hamile olduğu ve erkek bebek beklediği de iddialar arasında. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.